Antik Yunan'ın görkemli topraklarında bilgelik arayışında parlayan bir yıldız vardı: Platon. Milattan önce 427 yılında Atina'da doğan bu büyük düşünür, düşüncesinin temel taşlarını inşa ederek insanlığın ruhuna derin izler bıraktı. Platon, Sokrates'in öğrencisi olarak akıl ve bilgelik yolculuğuna çıkarak düşünce dünyasında devrim niteliğinde bir etki yarattı. Platon'un en önemli eserlerinden biri olan Devlet, onun felsefi düşüncelerinin derinliğini gözler önüne serer.
Platon, devlet eserinde ideal toplumun üç sınıftan oluştuğunu savunur: Yöneticiler, koruyucular ve üreticiler. Yöneticiler bilgeliği esas alarak adil bir şekilde yönetir. Koruyucular toplumu savunur, üreticiler ise ekonomik düzeni sağlar. Toplumun dengesi bu sınıfların uyumuyla mümkün olur. Platon, erdemin bilgiyle doğrudan bağlantılı olduğunu söyler. Ona göre kötü eylemler cehaletten kaynaklanır ve bireyler ancak eğitimle erdemli olabilir. Platon'un en etkileyici simgelerinden biri mağara alegorisidir. Bu alegoride insanlar karanlık bir mağarada zincirlenmiş halde yalnızca duvara yansıyan gölgeleri izler. Bu gölgeler gerçekliğin yalnızca bir yansımasıdır. Platon'a göre bilgelik yolculuğu bu zincirlerden kurtulmakla başlar. Gerçek bilgiye ulaşmak akıl ve düşünce yoluyla bir aydınlanma sürecidir. Ayrıca idealar teorisiyle gerçekleştirdiği iki düzeyde tanımlar: Değişen fiziksel dünya ve değişmeyen idealar dünyası. Gerçek bilgi yalnızca idealar dünyasında ulaşmakla mümkündür. Platon'un düşünceleri felsefeden sanata, siyasetten eğitime kadar günümüzde de etkisini sürdürmektedir. İnsanların kendi potansiyelini keşfetmeleri ve toplumsal adalet arayışları için onun felsefesini hala yol göstericidir. Platon'un felsefesi bireylerin kendi iç dünyalarını anlamalarına ve gerçekliği daha derin bir şekilde sorgulamalarına olanak tanır. Bu anlayış günümüzde bireysel gelişim ve toplumsal adalet arayışları için de geçerliliğini korumaktadır. Platon'un düşünceleri insan doğasının ve toplumun dinamiklerinin anlaşılmasında kritik bir rol oynamaktadır. Bilgi arasındaki ilişki bireylerin kendilerini gerçekleştirmeleri için bir temel sunar. Ayrıca Platon'un felsefesinde önemli bir yer tutan idealar teorisi gerçekliğin iki ayrı düzeyde var olduğunu savunur: Fiziksel dünya ve idealar dünyası. İdealar, duyularla algılanan nesnelerin ötesinde değişmez ve mükemmel varlıklardır. Platon'a göre gerçek bilgi yalnızca bu idealar dünyasına dair bilgiyle mümkündür. Bu, bireylerin yalnızca görsel ve fiziksel algılarla değil, akıl ve düşünce ile bilgiye ulaşmalarının gerekliliğini ortaya koyar.
Sonuç olarak Platon'un mirası günümüzün karmaşık dünyasında bile geçerliliğini koruyor. Onun felsefesi bireylerin ve toplumların düşünsel gelişiminde önemli bir kaynak olarak varlığını sürdürüyor. Platon sadece bir felsefi düşünür değil, aynı zamanda insanlığın en derin sorunlarına yanıt arayan bir vizyonerdir. Bu vizyon her birimizin düşünce dünyasında yankı bulmaya devam ediyor ve insan ruhunun bilgelik arayışında bir rehber olmaya devam ediyor.
Platon'un düşünceleri üzerine düşünmek ve onları çağdaş hayatımıza entegre etmek her birey için önemli bir görevdir. Felsefesinin derinliği ve kapsamı onu yalnızca bir dönemle sınırlı tutmaz. Aksine düşünceleri evrensel bir değer taşır. Platon, insan ruhunun potansiyelini açığa çıkarırken aynı zamanda bilgelik ve erdemin evrensel önemini de gözler önüne serer. Bu yüzden Platon'un mirası yalnızca bir felsefi metinler dizisi değil, aynı zamanda insanlığın düşünsel ve manevi gelişiminde bir yol haritasıdır. Her yeni nesil onun düşüncelerini yeniden yorumlayarak kendi yaşamına katma çabası içindedir. Platon'un etkisi yalnızca felsefi bir zemin oluşturarak değil, aynı zamanda düşünce dünyamızda kalıcı bir iz bırakarak devam etmektedir.